Selam dostlar, Huawei Watch GT 2 Pro'nun detaylı bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Kutuyu açalım ve içerisinden neler çıkıyor hızlıca bir bakalım. Direkt zaten saat karşımıza çıkıyor kutuyu ilk açışımızda. Şöyle şurada bir aksesuarlar var. Hemen kısaca onlara bakalım. Burada bir USB'li ve kablosuz şarj aleti var. Bunu deneyeceğiz şimdi. Garanti belgesi ve kullanma kılavuzu diyeceğim ama bu garanti belgesi sadece. Diğerlerine bakalım. Kullanma kılavuzu var arkadaşlar burada. Bir de saati çıkartalım şimdi. Kutunun içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Şurada bir bölme var ama herhalde orası boş zaten. Cihazın kullanma kılavuzunda sıvı temasına karşı garantili değildir diyor. 5 atmosferlik bir dayanıklılık seviyesi var. Ancak sadece saf suya dayanıklıdır gibi ibare var.
Saatin gövdesi, bu titanyum gövdesi gri tonundaki renk tek renk. Sizin seçmiş olduğunuz şey de buradaki kordon. Siyah kordon silikon, kahverengi kordon da deri malzemeden üretilmiş. Bu kordonları normal saat kordonlarıyla değiştirebilirsiniz. Bunlar standart boyutlarda. Şöyle çıkarttığımız zaman bakın şurada tırnaklar var. Bu tırnakları şöyle çekip buradan çıkartabiliyoruz. Bu şekilde çıkarttığımızda bu arkadaşlar bakın. Renk seçenekleri dediği de sadece kordon rengi. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Şöyle güzel bir silelim.
Şimdi şunu bir açalım. Bakalım direkt gelişte açılıyor mu? Şöyle basıyoruz. Evet, açıldı. Buradan direkt Türkçeyi seçelim. Şimdi burada Huawei sağlık uygulamasını indirip eşleştirme yapmamız gerektiği söyleniyor.
Şimdi eşleştirme için Huawei sağlık uygulamasını indirdik. Bu sağlık uygulamasında şöyle bir durum var. Bunu Play Store'da indirdiğiniz zaman şöyle göstereyim. Buradaki Huawei sağlık uygulaması aslında güncel sürüm değil. Bunun güncel sürümünü Huawei'nin uygulama marketinden indirmeniz gerekiyor. Ama burada indirdikten sonra şu bölümde sağlık uygulamasını açıyorsunuz. Şuradaki güncellemeleri kontrol et kısmına geldiğiniz zaman sağlık uygulamasının güncel olup olmadığını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yani şimdi bir tane daha güncelleme var mesela 101 MB'lık. Cihazımızı eşleştireceğiz. Şu bölümde cihazlar kısmı var. Bu cihazlar kısmına bastık. Ekle diyoruz. Burada taranıyor cihazımız. Şu an saatimiz açık. Huawei Watch GT 2 Pro'ya buldu. Bağlan diyoruz. Şu an bağlanma gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi burada bir işaretimiz çıktı. Bağlantı isteği diye. Bunu kabul ettik. Eşleştir dedik. Ve eşleşme başarılı arkadaşlar. Wi-Fi üzerinden otomatik indirsin ama otomatik olarak yüklemesin. Şimdi etkinleştir diyelim. Burada bildirimleri seçebiliyoruz. Neyse bunlar kalsın abi. Mesajlar falan. Tamam. Saate bağlandık. Şimdi ben temsili bir bağlanma yaptım. Siz de daha fazla sorular sorabilir. Çünkü ben bunu bir haftadır kullanıyorum. Az önceki kutu açılışı izlediğiniz video yaklaşık 10 gün öncesinin videosu. İlk olarak şu geçiş ekranlarını göstermek istiyorum size. Şu 24 saatlik kalp atış hızım. Yani ben şimdi bunu takayım hemen. Kalbimizin atış hızını, nabız hızını ölçsün. Evet, şimdi ölçmeye başlayacak.
Şu anda ölçmeye başlıyor. 76 nabız bölü dakikalık bir kalp atış hızımız var. Stres seviyemizi ölçüyor. Şimdi bu stres seviyesi de önemli. İlk önce uygulamada size çeşitli sorular soruyor. Bu sorulara doğru cevaplar verirseniz stres seviyenizde gerçekten artıp azaldığını görebilirsiniz. Seviye 30 normal diyor. Bunu da araştırdım. Stres seviyenizin 0 olması anlayın ki depresyona girdiğiniz anlamına geliyor. Hava durumunu buradan görebilirsiniz. Ayrıca bir müzik çaları da var. Sadece saatin içerisinde yüklediğiniz müzikleri dinleyebilirsiniz. Bunun içerisinde bir tane default bir müzik var. Onu açalım.
Is everything we were. Don't make us who we are.
Şu an gayet güzel geliyor saatin sesi. Burada spor aktiviteleriyle ilgili size bilgiler veriyor. Telefonda alışık olduğunuz kaydırırken ki o geçişteki yağ gibi akma olayı bu saatte yok. Bir sorun olarak algılamayın bunu arkadaşlar. Bence gayet geçişleri güzel. 120 Hz'lik bir ekran hızına sahip bir telefon kullanmama rağmen buradaki ekran kayganlığı bana pek sıkıntı vermedi. Şuradan yukarıdan aşağı doğru çekip şuna bastığımız zaman ekranı 5 dakika boyunca uyanık bırakalım. Saatle ilgili çeşitli bilgiler vermeye başlayalım. Bu saatin üzeri safir saat kadranı arkadaşlar. Çerçevesi titanyum ve seramik bir tabana sahip. Şöyle bu seramik tabanı görebilirsiniz. Toplam 4 GB kullanma kapasitesi var. İçerisinde 17 tane profesyonel ve 85 tane kişisel spor modu bulunuyor. Ek olarak da ondan fazla eğitici koşu programı var. Şöyle egzersize basıp koşu parkurları kısmında bu bölümde birçok eğitici koşu programları bulunuyor. Ani hava değişikliklerini size bildiren bir özelliği var. Hava basıncı ölçme özelliğine sahip saat. Bakın burada hava basıncı var. Şu anki hava basıncını ölçüyor ve size ani hava basıncı değişikliğini gösteriyor saat. Pusula var. Pusula içinde bir kalibrasyon istiyor. Şöyle yapıyoruz herhalde saati. Evet. Şu an doğru. Kuzey bu taraf. Tam olarak. Şimdi saat oldukça başarılı bir uyku takibi analizi yapıyor. Uyku takibiyle 6 uyku probleminin tespitini yapabiliyor. Sizi bu konuda bilgilendirebiliyor. Şimdi ben şöyle daha önceki uyku takiplerimden biraz göstereceğim. Şu uykuyu açalım. Gördüğünüz gibi burada size uykunuzla ilgili detaylı bilgiler verebiliyor. Gece yarısında 7 saat 55 dakika, bunu saat üzerinde de görebiliriz. Şöyle gösterirsem. 7 saat 55 dakika, önerilen 8 saat. Şimdi gece uykusu, derin uyku %36'sı derin uyku, %58'i hafif uyku, REM uykusu da %6'ymış. Bu şekilde bilgileri görebilmeniz mümkün. Kalp atış hızınızı da bu şekilde detaylı olarak size veriyor. Bu arada bir mesajımız geldi. Onu da gördük. Evet, stresimizi de ölçtü. 48 olduğunu gördü stresin. Burada kandaki oksijen değerimizi de ölçebiliyoruz.
Evet, %90 oksijenimiz var. Şimdi saatin kadranını şu şekilde uzun basarak değiştirebiliyoruz. Şimdi uzun basalım. Burada saatin şu bölüme kendi fotoğraflarınızı koyabiliyorsunuz. Saatin bazı kadranları var. Ayrıyetten kadran yüklemek isterseniz de uygulama üzerinden yüklemeniz gerekiyor. Ama şimdi anlatacağım durum biraz farklı. Cihazlar bölümünde buraya geldiğimiz zaman saat kadranları kısmına geliyoruz. Ücretli kadranlar var. Bakın bu ücretli kadranlar güzel. Almak da istiyorsunuz belki ama Xiaomi veya farklı kullanıcı olursanız buradan alamıyorsunuz. Bunun için Huawei'nin destek sayfasında bir yönerge var. Şu adımları izlemeniz gerekiyor diye o adımları yapmanız lazım. Yani ben buradan bir tanesini almaya kalksam bile ödeme başarısı uyarısı alıyorum. Peki biz ne yapacağız? Şurada şöyle free'ler var bakın. Buradan herhangi bir tanesini seçip yükleyelim ve görelim. Mesela şunu yükleyelim. Yükle diyelim. Bu şekilde bir kadronumuz oldu. Böyle dönüyor. Haftanın günü ve ay görünümü İngilizce. Ayrıyetten siz böyle isterseniz bakın bunlar daha önceden yüklediğim 3. parti yazılımla yüklenilen kadranlar. Yani bu kadran burada Huawei Health uygulamasının içerisinde yok. Bunu yüklemek için telefonunuza Huawei Sağlık uygulamasının modlu halini yüklemeniz gerekiyor. Ayrıca birkaç tane daha işlem yapmanız lazım. Onun için ayrıca bir video çekeceğim. Eğer hazırsa şu bölümde şu an çıkan karttan o videoyu da izleyebilirsiniz. Kadran bölümü bu şekilde. Ben genelde bunu kullanıyorum. Mesela şurada mesajlar bölümü var. Bastığım zaman gelen mesajları görebiliyorum. Kronometreyi çalıştırmak istediğimde yine buraya basıyorum veya zamanlayıcı çalıştırmak istediğimde direkt ekran üzerinden müdahale edebiliyorum. Şöyle bir alarm kuralım. 22.25. Bunu 22.26 yapalım. Şu an titriyor ve çalıyor. Şöyle masanın üstüne koyarsam titremeyi daha iyi duyabilirsiniz. Alarm da bu şekilde. Buna bastığım zaman erteliyormuşuz. Alarmı hiç kullanmadığım için. Onu kapatalım ya. Şu kişiler bölümünü açalım. Kişi eklemek için Huawei Health uygulamasını kullanın diyor. Burada rehberinizdeki 10 kişiyi buraya ekleyebiliyorsunuz. Şimdi ekleme konusunda ayrı, telefonunuzda yaptığınız son görüşmeleri de burada görebilirsiniz. Şurada. Arama kaydında burada benim en son yaptığım aramaları buradan görebiliyoruz. En çok konuştuğunuz favori 10 kişinizi buraya ekleyebilirsiniz. 10 kişiden fazlasını maalesef ekleyemiyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Favori kişiler kısmı var bakın burada. Favori kişiler kısmına girip buradan rehberinizdeki kişileri ekleyebiliyorsunuz. App Gallery kısmı var. Burayı açayım göstereyim. Ben şu hesap makinesini yükledim mesela. Onu göstereyim hemen. Hesap makinesine girip Buradan hesap makinesi gibi kullanabilirsiniz. Harita kısmı var. Bu haritada dediğim gibi mesela bunu indirdiniz. Ekranınızın üzerinde haritalardan oluşan navigasyonun saat üzerindeki açıklamalarını görebilirsiniz. Sağa dönün falan filan diye. Ayrıca bu Google haritalarda değil, Petal haritalar gibi bir uygulama. Yani çok da bir esprisi yok bunların. Bilginiz olsun bu konuda. Şimdi saatin %46 şarjı var. Yaklaşık bir hafta civarı bir süre geçti. Ben bunu %100 yapalı. Şarj süresi gayet güzel. Şimdi şunu bir şarj edelim. Nasıl şarj olduğunu da görelim. Burada bir şarj standı var. Bunu USB'ye bağlayıp bu şekilde bıraktığımız zaman şarj olmaya başlıyor arkadaşlar. %0 bir şarj seviyesi olsa bile 5 dakika şarj ettikten sonra 10 saat boyunca bu saati rahatça kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet dostlar, Huawei Watch GT 2 Pro bu şekilde. İnternette bulunan birçok inceleme videosu var. Eğer içlerinden size yardımcı olacak herhangi bir konuda sizi bilgilendirdiysem lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Saatle ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar bölümünü kullanabilirsiniz. Destek için aboneliklerinizi bekliyorum. Şimdilik hoşçakalın.